Evet, herkese merhaba, ben PUCCIX. Bugün Türkiye'de Twitch ve Kick'e erişim engeli getirildiğinden bahsedeceğim. Evet, yanlış duymadınız. 23 Şubat 2024 tarihinde Milli Piyango İdaresi tarafından alınan bir kararla canlı yayıncıların bahis oynaması gerekçesiyle Twitch ve Kick'e erişim engeli getirildi.
They're not winning tonight, man.
No, there's no way.
No.
Absolutely.
Fuck that.
There's an 11. Yeah, Needed that.
There it is. Let's go. Let's go.
Oh, we needed that. Let's go.
Let's go, baby.
Düşünsenize, milyonlarca insanın bağlı olduğu platformlardan biri olan Twitch ve Kick artık Türkiye'de erişilemez hale geldi. Peki bu nasıl olur? Canlı yayıncılar bahis oynuyor diye milyonlarca kullanıcının bu platformlara erişimini engellemesi sizce doğru bir karar mı? Benim fikrimi sorarsanız asla doğru değil. Bu kararın arkasındaki mantığı anlamak gerçekten zor. İnsanlar Twitch ve Kick'i sadece eğlenmek, vakit geçirmek ve birlikte oyun oynamak için kullanıyorlar. Ancak şimdi bu keyifli aktivitelerden de mahrum bırakılıyoruz. Üstelik bu karar pek çok insanın gelir kaynağını da tehlikeye atıyor. Gelin bir düşünelim. Gençlerin, yetişkinlerin, hatta çocukların birçoğu Twitch ve Kick gibi platformlarda sadece eğlenmek, yeni insanlarla tanışmak ve birlikte oyun oynamak için buluşuyor. Ancak şimdi bu keyifli anların hepsi bir anda sona erdi. Twitch ve Kick'in Türkiye'de erişimi engellemesi kararı sadece bizleri değil, milyonlarca kullanıcıyı da olumsuz etkileyecek. Bu konuyla ilgili yetkililer bir an önce adım atar ve bu haksız engelleri kaldırırlar umarım. Evet, video bu kadardı. Hadi kaçtım ben.